Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte hesabı geliştiriyoruz. Çok güzel. Rüzgar bana hesap oluşturmuş. Yani animasyon hesabıma bakın, çok güzel. Neden kıyık elmasım var? Neden kıyık elmasım var benim? Aa bak Mia. Allah belamı versin. Hiçbir zırh parçasını almamış. Ya dur ya, alacağım ben. Kesa. İsmini de bugün karar verdik. Ya gidemiyorum.
Kız böyle bir çarşafımız var bizim anne.
Kız gidemiyorsun.
Böyle bir yorganı.
Bu arkadaşlar ben bu arada on yıl sonra on yıl on yıl sonra diyorum. beş yüz beş yüz abonede mi olsa?
İsteyecek anne.
bir milyon abonede yüzümü gösteririm.
İsmail, İshak, aynı.
Gelmez ki.
İsteyecek.
Bu ne? Ben kendi yüzümü gösteriyorum. Mia'nın yüzü yok arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka. Mia kendi yüzünü hiç göstermek istemiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Mia'nın yüzünü görmek isteyenler ee, yapsın. Ee, tamam mı? Görmesinler! Ay tövbe tövbe. Ne oluyor? Aa, Melisa Gomez. Melisa. Aa baksanıza, takipçimizi buldum. Takipçim mi lan? O, o video, ben o videoyu yayınlamadım bile. Mia'ya hesap oluşturdum. Videosunu yayınlamadım bile. Ne? Melisa Gomez in your area. Aa yirmi seviye olmaya çalışıyor.
Sadece istedim. İkisi de benziyor ya. İsmail.
yirmi seviye olmaya çalışıyor Melisa Gomez. Aa. Mia, Mia, Mia yaparsın sen. Ben sana inanıyorum.
kırk yıllık
Mia yaparsın. Ben senin her zaman ar- arkandayım.
Hep öyle yaşlı.
Mia ben senin her zaman arkandayım.
Çocuklar şunlar galiba.
Mia ben senin her zaman arkandayım. Tamam.
Son anda da söylemedi.
Yaparsın sen. Ben sana güveniyorum.
Çocuğu ölünce ama.
Ben senin her zaman arkandayım.
Çocuğu
Tamam. Tamam. <gasps> Mia Peti.
Kadının gerçek çocuğu ölüyor.
Mia Peti ölü.
Adam da yani üzülmesin diye yani senin asıl çocuğun yaşıyor.
Ha. Ya bak Mia Peti.
Diyecek ama sakın söyleme diyor.
Bak kendi pet, bak kendi yüzünden öldün.
Melissa Gomez. Gomez. MİYA.
Neyin çocuğu ölüyor? Kadının gerçek çocuğu ölüyor.
Heh, git.
Yaşlanınca yani büyüyünce.
Gel. Hadi bakalım.
Ha bu. Bu yaşta mesela.
MİYA. MİYA Peti. Koş. Koş, koş, koş. MİYA Peti, MİYA Peti.
Bu onun çocuğu mu?
MİYA, MİYA, MİYA yaparsın. Ben sana güveniyorum. Heh. Çık, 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 çık. Koş. Heh. Tamam. Nurcum. Koş.
Galiba siyahlı öldü.
Ya.
Siyahlı olur ya.
Sana zırh alalım mı?
Galiba yeşilli öldü.
Ben de olmayan zırhlardan alacağız arkadaşlar ona. Ben de bir zırh bile yok. Bir tane zırh var, o bedava zırh. Çünkü zırh alacak param yok. Sürekli harcadığım için ben paramı biriktiremiyorum.
Galiba yeşilli onun çocuğu. Yeşilli.
Oha MİYA ne kadar hızlı geçtin.
Ha.
Normalde buraya iki saatte bir geçerdik. Ay yuh MİYA yuh. MİYA yuh.
Bunlara bir haller oldu. Ayna karşısında süslenip püslenip yüzüme bile
MİYA oha. MİYA sinirlendi mi? Oha MİYA.
Tabii ki süslenip püslenecekler.
MİYA.
Delikanlı adam oldum
Sen ne yapıyorsun lan? MİYA sen bu parkuru yapıyorsun ha. MİYA arkadaşlar gizlice oynuyor. Ben dinlemiyorum. Yapıyorum ben. Yapıyoruz kızlar. Manifest. Yapıyoruz kız. Yap. Öf, daha şarkıyı bilmiyorsun.
Hangisini ben doğurdum?
<laughs> Hangisi ben doğurdum diyor.
Arkadaşlar Mia'ya zırh alalım. Yoksa sinirden olacak.
La havle ve adam.
Bir şey diyeceğim size, bir ba size bir şey göstermek istiyorum.
Öldükten sonra diyor söylüyor sana.
Burada daha ucuz neyse. Boş.
Söylemedi.
Mia'ya zırh aldım.
Öyle bir atlatıyor ya.
Bu ne? MİYA.
Aynı kızı sevecekler.
MİYA.
Yok.
Kaçma isko.
O, o kız da Ayşecik'ti. Benim söylediğim Ayşe.
Heh tamam.
Ayşecik'in gerçek kocasını biliyor.
Koş.
Bir de onun kardeşi var.
Yapıyor, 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 yapıyor.
Onlar oynuyor.
O. A. Yo buradan çıkmaya çalışıyor.
Biriniz bana yardım etsin.
Ay. MİYA. Ya MİYA zırhla daha kötü oldu. Zırhsız yapıyorsun kızları manifest.
Sağ ol evladım. Hemen
Aha, oha, oha, oha dur.
Şu ayağıma şu ilaçtan sürsene.
Koş, koş.
Arkanda yaş.
Küfür edeceğim şimdi. MİYA koş. MİYA petin nerede? MİYA iki saattir bunu yapmaya çalışıyor. Biz bunun hesabını geliştirmeye çalışmıyor muyduk lan? Lan biz oyuna kaldık. Bu kız demek ki yirmi seviye olmak için. Yoksa bize arkadaş eklemezdi. Değil mi MİYA? Evet bence de öyle. Kız gördüm on dokuz seviyeydi. Ben de on dokuz seviye. Niye sen iki seviyesin? Şimdi Mia'yı son seviye yapacağım. Son seviye <laughs> diyorum. beş seviye falan yapacağız. on seviye yaparım. Mia'nın bunda hiç değerli pet yok arkadaşlar. Sadece bir tek kendisi var. Şarjım bitiyor. <laughs> Bütün petleri gitti. Zaten hesap daha yeni oluşturdum. Hesabının petlerinin gitmesinden korkmuyorum. Bak benim bütün petlerim alsınlar ama gergedan, Mia'yı, Mia'nın binek halini ve sevimli canavarımı almasınlar. Aa doğru. Bütün petlerimi almasınlar. Ateş tilkisi çok iyi ama. Git o zaman başka birisi. Git o zaman benimle video çekme, ateş tilkisiyle çek. MİYA nereye gidiyorsun? MİYA. MİYA. Arkadaşlar bize kopyacı diyorlar çünkü. B- benim adım kedi olduğu için MİYA koydular. Ya! Yapıyoruz. Mia'ya karakter yapıyoruz.
Hangisi acaba biz de bilmiyoruz.
Ben yeşilli diyor.
Mia'nın en sevdiği renk bu arada sarı.
Yeşil işte yeşilliyor mu?
Yok yeşil.
Evet. O ne biçim bağırma MİYA ya. Allah seni kahretmesin oğlu. Modoloncu. Aa çok güzel. Sana alalım mı? Yok. Alalım alalım. yirmi elmasın kalıyor ama olsun.
Buna da sür.
Sonuçta bütün yirmi alsın.
Söyleyin bakalım. Hanginiz başlattı?
Aa.
Niye kavga ettiniz?
Öf, deprem oluyor iki saattir.
Bu anneleri mi?
Çok güzel çiftçi.
Anneleri böyle mi oldu?
Bu ne?
Anneleri böyle mi oldu?
Bu ne kız? Ya ne oluyor ya?
Rahatlıkla babanız gelmeden suratlarınızı temizleyin.
Öf. Abi çok güzel. MİYA. Orada bu paket ben, bu bende var arkadaşlar. otuz üç T L aldırdım amcam. Ama zorla aldırdım. Hesabımdaki ilk ve sonmuş paralı eşya. Sen öyle zannettin. <laughs> Neyi yeni satın alıyorum? Ha, ayakkabı. Hmm. Ya Miya'yı böyle mi yapsak arkadaşlar?
O zaman
MİYA nerede?
Zaten anası gibi yaramazın teki. Merhametsiz, iki işe yarar.
Şimdi ona yüz alıyoruz. Bin altın yırtıldı. Ya ben neredeyim?
Ya İshak zengin olsa ya İsmail zengin olsa. Başka bir şey bilmez misin sen?
Miya'ya dönüşelim.
Söyle şunu.
Bu Miya'nın gerçek karakteri arkadaşlar. Tamam mı? Sakın inanmayın. Miya'nın böyle bir peti var. Hep susuyor. Hep su istiyor. Sürekli su istiyor. Ama benim Miya'm öyle yapmaz. Benim öyle yapmaz. Kaç dakika oldu ya? Umarım. Ay şarjım bitiyor. Bay bay.